Hoş geldiniz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün bölüm Survival bölüm ikideyiz. Ee, bu bölümde madene gideceğiz ve elmas set olmaya çalışacağız. Ee, hemen başlayalım o zaman. Şurada bir creeper'ı gördüm. Bunu bize sıkıntı yaratmadan hemen şöyle. Evet. Şimdi ha, burada da bir zombi kardeş var. Evet. Şimdi benim bir tane ee, maden bulmam lazım. Oha, burada bir tane maden var. Biz diğer bölümde hiç suya atlamamışız galiba. Başarım verdi. Allah düştüm. Toprak var bayağı. Yemeğimiz de var aynen. Ama ben taş şeyle gidiyorum. Neyse taşımız var. Odunumuz var. Allah. Düşmemem lazım. Düşmem gerekiyor. Aşağıda mı? Yukarıda mı? Ananı. Evet aşağıdaymış arkadaşlar. Evet arkadaşlar, eşyalarımı aldım. Geldim geri. Öldük bir ufaktan. Birazcık ölmüş olabiliriz. Ama sıkıntı yok. Aşağıda demir gördüm daha demin. Oh. Ne lan? Şeymiş. Evet, daha çok demir. Lapis de bulduk. Güzel. Bunları ben direkt ısıtayım arkadaşlar çünkü bir daha ölmek istemiyorum gerçekten. Bir zırh yapsak kendimize iyidir. Yani bir de kalkan güzel olur. Şimdi biraz daha savun, savunabiliriz kendimize. Şu da olsun hemen. Ondan sonra bakalım, inşallah burada elmas vardır. Varsa benim için gayet iyi olur. Direkt elmas set oluruz. Aha, altın.
On. Hii, Creeper. Allah razı olsun. Arkadaşlar ilk elmasımızı bulduk. Hayırlı uğurlu olsun. Kaç tane çıktı? Beş tane. Çok iyi.
Çok iyi, çok iyi. İşte bu.
Oo, burada da bir şey var. Allah kahretsin. Şunları da oldu bile. Buradan gidemiyorum. Kesin vardır elmas, ben size diyeyim. Burada kesin vardır bir tane. Bakıyorum. Daha var mı? Şu, ana. Hocam bak burada kesin vardır ya. Hah bak gördüm. Ne dedim ben? Benim hislerim kuvvetlidir arkadaşlar. Okçular olmasa var ya. Boşuna mı Valorant oynadık kadar. Boşuna mı aim takip yaptık? Birazcık burada da kullanalım. Böyle. Evet. Her yerde elmas var arkadaşlar. Altında bir şey varmış. Doyurdum kayn kaynımı. Şu anda oraya doğru gidiyorum. Bakalım ne çıkacak. Evet. Geldik. Selamun aleyküm. Ha su. Hocam sonunda su bulduk ya. Tamam artık düşerek ölmeyeceğiz. Şuradaki katlara gitmem lazım. O zaman patlar bir kat bir işimiz. Ah! Kalkandan dolayı yapamadım.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Şimdi kalsın bu. Önemli şeyler alayım. Oo, abi yapma bunu bana. Abi en gıcık kaptığım örümcekler ya.
A few moments later.
Abi daha çok doğuyorsunuz ya. Yapmayın. Daha çok doğuyorsunuz bir de ya. İyi. Dur şu köşeye gideyim de atmasınlar bunlar. Ben gidiyorum hadi. Hiç işim olmaz arkadaşlar. Gel lan. Gel ben sana bir parkurcu yeteneklerimi göstereyim. Ne oldu? Mükemmel yararlı şeyler buldum arkadaşlar. Altta da bir şey yoktu hocam. Orada beni çok kıstırdılar ya. Neyse arkadaşlar, burada da çok bir şey bulamadık gibi. O yüzden eve dönüp geliyorum ben. Evet arkadaşlar, eve geldim. Şu sandıkları koyalım. Koy abi her şeyi ya. Hiç chest yapmamışım ben bu oyunda. Güzel. Sanırım sabah olmuş, evet. Güneş var yukarıda. Sabah da olmuş arkadaşlar. Bu bölümde gördüğünüz gibi elmas set olduk. Başardık bunu. Bu bölüm uzun oldu biraz. Artık diğer bölümde de ne yapalım? Artık buraları biraz daha kurutabiliriz. Diğer bölümde de e, enchant, enchant basmaya çalışacağız. Çalışalım. Sonra da Nether'a gideriz yani. Şunlar ola dursun. Şu, alalım şunları da. Şu maden yerine koyalım. Evet arkadaşlar, bu videoda da elmas set olduk. Bayağı bir elli tane falan elmasımız da var yedekte duruyor. Diğer bölümde işte dediğim gibi gideceğiz. Enchant basacağız. Nether'a gideceğiz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu likelamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.